Yeni videoya karşınızdayım. Şu an ne yapıyorsun diyorsunuz biliyorum ama abi yeni bir seri yapmaya çalışıyoruz. O da sıfırdan mage abi. Böyle bir şeye karar verdik. Şöyle saçlarını maçlarını ben bir mavi mi yapsam pembe yapayım hadi lan. Ya da horoz yapayım mı? <laughs> Yok lan, pembe yapayım. Şöyle abi, adı da her zaman gibi Everything will be öpücük yapıyoruz abi. Muçk. Confirm dedim. Ve hesabımız oluştu. İnanılmaz. <laughs> Başlat dedim abi. Şu an Ramazan abiyle birlikte yapacağız. Abi şu an binek görevini yapacağız ilk. Binek görevini aldık. Tamam. Bunu nereye veriyoruz abi? Ha şu.
Şu aşağı vereceğiz gel.
Tamam. Şimdi görevci geldik. Tamam dedik. Binekle abi şeyimizi aldık. Şöyle hemen bunları kırdırıyoruz. Ok diyoruz. P basıyoruz. Bineğimizi alıyoruz. Diğer köpeğimizi alıyoruz.
Tamam git.
Heh.
Onları bir kırdıralım.
Kırdırdım ben.
Tamam ben de kırdırdım. Bekle P'ye basayım.
Arkadaşlar
Tamam buradan başlayalım. Buradan al görevleri.
tamam.
Birinci görev. 1, 2, 3, 4, 5 tane görev açık burada bende.
1 2. Tamam, bende de açık yürüyor abi. Nerede diğerleri ya? Başka yok mu?
Şu aşağıda earthworm'lar var bak gel.
Ah aynen. Abi bir farklılık yapalım dedik. İnsan açtık abi. Ben bunu niye vuramıyorum? Staff.
Sandworm'lar neredeymiş? Sandworm'lara gidelim gel.
Tıkla üstüne. Bu, tamam, bu bitti. İkinci görev yerimiz burası. Şöyle bir dedik ki abi hayvanlar sıkıldık, artık biraz insan olalım. O yüzden <laughs> insan olduk abi.
<laughs> Tamam bitti bu.
Bitti, tamam, gel abi görev yerine. Abi çar hesabı kasmada falan muhabbet olacaksa Ramazan abi bu işlerde profesyonel. Hani böyle bir şey yok abi.
<laughs>
Adam hesap kastı ruhu gider böyle hani.
Senin köpek çıkık mı? Ha çıkık.
Evet.
İçinden çıkanlar da var çünkü görevde de o yüzden.
Tamam, bu da bitti. İki tane olmuş. Üç tane lazım bundan.
Galiba.
Tamam, kes.
Tamam diğerine gidelim.
Fare kesiyoruz. Çok güzel.
Diğeri nerede? He, şöyle. Bu arada 4 level olduk bile arkadaşlar. İnanılmaz gidiyoruz ya. Çok seri.
Şu neymiş? Rich'ler. Aa, onlar da bu taraftaymış.
Buradaki fareler. Geberin ulan.
Şu monsterlara gidelim şimdi.
<laughs> Tamam, bu da bitti.
Toplama da bitti.
Gel lan buraya. Bak sen benden hızlı hareket ediyorsun abi. Olma böyle. Abi, bu da bitti.
Tamam gel yürüyelim. Ah oh. Verelim seriden bunları.
Ama şeyleri vermedik. Diğer şeyleri. Evet arkadaşlar, ilk görevlerimizi veriyoruz. Şöyle seriden ver baba. Oha, bir sürü görev açıldı lan. Ben topladım yine baba. 5 tane üzerime alıyorum.
Tamam. Biz 4 tane yaptık ya, 5 tane yapmadık bu arada.
Aynen. Diğer görev yerimiz burası. Geyik kesiyoruz abi. Biz geyik canavarıyız. Nerede geyik? Biz oradayız abi. Harbiden zor oluyor lan. Bitti bu.
Şu antiloplara gel.
Tamam. Allah'tan yan yana.
Antilop. Her yer ağaç, tomato görüyorsunuz. Şurada kupurmayın var.
Hemen staff'ı değiştirsene lan staff'ı.
Aldık mı yeni staff? Bakayım.
Aldık ya.
Lighting. Freedom oldu. Tak baba.
Ama biz diğerinden bir tane öldürmüştük. Gel buraya. Bitmedi görevler.
Diğer staffları çöpe atayım da.
Aa, günlük giriş ödülünü alsana abi.
Günlük giriş ödülü mü?
Oo, XP veriyor lan.
Aldım.
Ben bastım tek bir tane.
Bastın mı?
Evet.
Bu levellerde fayda etmez ki o.
Niye? Nasıl etmez? Manyaklaşma. Bu bitti abi.
Gerçi premium yok, edebilir. Tamam. İkinciye gidelim. Ha, buradaymış. Kes baba.
Oğlum çok uzun zaman olmuş demek ki bizim şey yapmayalım lan.
Biz buraları hiç yapmadık ki. Ben yapmadım.
Ne oldu?
Çekme skill'le beni çekmeye çalışıyorsun.
Aa.
Skill mi sandın onu?
<laughs> Evet.
Ezik.
Cahil, cahil.
1, 2, fire.
İnanılmaz ya arkadaşlar. Mago biz zaten şöyle bir magi bir yapasımız vardı zaten. Niye böyle şey oldu bu? Evil Fungus 3 tane 2 tane kaldı abi.
Fungus. Funguslar burada. Onları da kestik. Tamam, bitti bu görevde.
Bir tane daha kaldı oğlum.
Nasıl kaldı? Evet, fungus orada.
Dur bakayım.
Çıkacak şimdi. Bak çıkmış yukarıda, gel.
Tamam.
Tamam.
Başka ne kaldı? Sayfayı değiştir. Beni takip et abi. Vur abi. Beline kuvvet. Çat. Fena kesiyoruz ha. Evet arkadaşlar, bu seri tutulursa devam ederiz Ramazan abiyle. Hoşuna giderse yani milletin.
Bunlar bitti. Big tier'lere gidelim gel.
Hadi. Allah. Allahu Ekber.
Takılı var la bizde.
Tamam, buna gidelim.
Görevlerden göreve koşuyoruz abi. Vur Mustafa baba. Çat. Çat. Fatih'in topları, Fatih'in topları. Yer misin yemez misin? Bitti bu da.
Tamam, şimdi diğer göreve gidelim.
Diğer.
Ben köpeği kırdırmadım. Bir dahaki gün de ben kırdırırım.
Tamam. Evet arkadaşlar, hemen diğer görevimiz gelip ve 9 level oluyoruz abi. Çok güzel ya. İnanılmaz. Bu bitti. Diğer abi hemen. Yanar gönlümde. Ölüyorum lan.
Yanıma gel, yanımdan vur, ölmezsin.
Tamam baba, bu da bitti. Bunları seriden yapıyoruz abi hemen. Çat. <laughs> Oğlum çok güzel lan. <laughs> Evet, hepsini bitirdik abi.
Tamam. Ha, bir tane daha kaldı, bir tane daha.
Aa doğru. Staff çok vurmuyor bunda ya. Çat çat.
Ezik staffı çünkü. Tamam, bitti herhalde.
Hadi bitti.
Aynen.
Evet arkadaşlar, görevimizi bitirdik. Hemen NPC go.
At o.
Abi NPC'ye geldik. Çat. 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 <laughs> Bütün görevleri verdik.
İki tane görev var. Onu da ver. Kesme görevi hemen bitiyor zaten.
Tamam.
Bu neymiş? Konuşma görevi varmış. Salla bunu. Ha, bunu alacağız. Oradaki sonraki görevciye götürüyor bizi. Doğru.
Evet.
Burada 1, 2, 3, 4.
Aynen 13 level olduk.
Şunu hemen verelim zaten yapılı. Şey, 5 tane şey istiyor. Var üstümüzde. Niye veremiyorum? Ha, seç diyor. Health bonus, magic bonus. Magic bonus seç abi. Çok vuralım.
Kabul et.
Diğer görevciyi de aldım. Bunun görevi varmış. Şunları keselim.
Tamam. Evet arkadaşlar, NPC'de verdik. İlk görevimiz açıldı. Buradan seriden 10 tane kesiyoruz da bunlardan bir de. Vur vur vur.
Bunları vuralım.
Bu seri skill mi acaba lan?
Yakın olan seri skill olabilir.
Aa. Fazla vuruyor bir de. Aha.
14 olduk. Çok güzel.
Aynen 14 oldu. Çok güzel abi. Vur onu. Bitti.
Tamam, gel bu görevi verelim.
Verelim hemen.
Kolumuzu da alalım. Magic olanları al bence.
Diğer bir görev yerimiz burası. Seriden kesiyoruz baba. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Vur abi. Haydi bakalım çat. Oğlum yakından o serisi ki güzel vuruyor lan abi.
Al al.
Çok iyi vuruyor yalnız ha.
Oğlum şunlar çat çat çat.
Harbiden.
Esmerim biçim biçim ölürüm esmer için.
İçim esmer için. Alem bana düşmandır resmen sevdiğim için loy. Bak bu da he tamam.
Ha, bunlar işte.
Tam burası. Çat.
Oo, çok vuruyor bunlar.
Daha iç içe olursak hemen şey yapar.
Dur ben çekiyorum onu.
Ne oldu, ben bu skill niye vuramıyorum?
Mana bitmiştir belki.
Var.
Bilmiyorum vallahi.
Abi,
Güm.
bu skill'leri var.
15 olduk. 15 olduk. Aman tanrım dedim. Evet arkadaşlar. Burayı da hallettik. Çat.
Bak iç verenleri seç. Atağımız artsın.
Seriden bunları alıyoruz abi. Çok güzel. Hemen diğer gidiyoruz. Evet abi, bir diğer yerimizi geldik. Şunu da veriyoruz şöyle. Of, çok güzel. 1 2 3. Burada da 5 tane görev varmış abi. Güzel. Tekten seriden.
Yeni staff alacağız buradan.
Evet. Evet arkadaşlar, yeni bir yerimiz, görev yerimiz. Uçan kanatlılar. Türkler geliyor. Şöyle hemen yeni yok olmuyor. Epey.
Gel gel.
2 level daha kaldı. Çat. Beklesene. Ato. Ato kafa atıyor. Ato.
Kafa atıyor ato.
Ato kafa atıyor. Ato. Felaket vuruyorum ha. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Sen kes şimdi bunu.
Evet. Kestik. Ama saymaz ki. Sen burada keseceksin bana.
Sen rahat ol ya.
Tamam oldu. 3.
Tamam gidelim şimdi yerine. Bak şimdi abinin kafası nasıl çalışıyor. Sadece izle ve gör, tamam mı?
Niye inemiyorum ha? Çat bitti abi.
Tamam. Şimdi bak ikinci görevi aç. Ha bu tekliymiş. Buna mecbur beraber gideceğiz. Ha olmaz ki. 3 kişi olmamız lazım.
Yani işte ben anlamak istediğim şey oydu yani.
Yemez. Ben bunu kesecektim. Sen onu kesecektin. Sen beni oraya çekecektin. Ben seni buraya çekecektim ama sen beni oraya çekince ben seni buraya nasıl çekeceğim?
Ya bravo.
Olmaz.
Gerçekten harbiden ya şu aklını var ya başka şeyleri kullan ya. Yemin ederim bak ha. Sen harcanıyorsun amına koyayım ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi.
Olamaz. Olamaz. Oğlum bu akrep beni niye kovalıyor?
Bak yemin ederim. Yemin ederim tamam mı? Bunu şey yapacağını biliyordum biliyor musun abi? Allah çarpsın bak.
Şöyle. İlla yanımıza bir tane mage daha mı sokayım şuradan yandan yani? Yan bilgisayardan. Onu mu istiyorsun?
Aga. <laughs> Ya sen Türkiye Cumhuriyeti çok fazlasın ya.
<laughs> Abi çok tipsiziz ama ya.
<laughs> Lan şeyden de vuruyoruz.
Duvar arkası. Her yerden vuruyor mageler oğlum. Aa bunları keseceğiz.
Sağlam bir şey benziyor la bunlar. Vallahi tek atar ha.
Allah Allah.
Yamuldur.
Bitti. Hadi go. İkinci neredeymiş?
Red Scorpion'lara gidelim.
Yanar gönlümde senin elinde. Bak tek açacağım. <laughs> Skillim açıldı.
Bir daha mı skin açıldı?
Bunlar bir sürü çöp oldu lan üstünde. Bu neymiş lan? Bitti.
Başka ne kaldı? Şu kalmış.
O da evet abi, bu görev faslını bitiriyoruz hemen.
4 tane.
Ver baba. Hayatım geç. Oy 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 oy.
Magişleri alalım bence. Full atak olalım. Ne diyorsun?
Tamam. Okey.
Staff'ı zaten 3 tane veriyor. Bunu da ne oldu? Ha, şimdi bu görevciye git diyor.
Tamam, gidelim baba.
Gidelim baba, sür. Ulan zaten binekteymiş.
Gidelim baba. Evet arkadaşlar, diğer görev yerimiz hemen tamam diyorum. Çok nice.
1, 2. Aa, bunu direkt verebiliyoruz. 3, 3.
Ana şey lazım.
Ben niye staff'ımı takmıyorum? Nerede benim lighting?
Hiç.
Gereği tak.
İlk şunları kesiyoruz abi. 4 tane. 5. Bitti. Diğeri.
Öyle körü körüne gidiyoruz ya.
Güm.
Tamam, bu 5 oldu.
Burası işte hemen. Güm.
Tamam. Bu okey. Şu neymiş? 6 tane. Gidelim bundan da keselim.
Bas baba, bas baba, bas baba. Zor ölüyor lan.
Gel aynısına vuralım da ölsün hemen.
Ne yapıyor lan bu?
Kafayı yemiş. Bir tane daha. Şu tarafta var mıydı onlardan?
Bu fasla bitirdik görevleri hemen çat. Çat. Ver baba. Çal. Çat.
Magic.
Evet, diğer görevimiz kaldı. Şu an 20 level olduk. Evet arkadaşlar, hiç hız geçmeden devam ediyoruz. Vay, bayağı bir görev burada. Şimdi şunları alalım abi. Çat. Ver abi görevi. Çok güzel. Nice. Bunları alalım hemen. Werewolf'u geldik bakalım şimdi arkadaşlar. Hemen zaten görev basit.
Köpeği çıkarttın mı? Kutuları açsın.
Ana çıkarmadım, iyi hatırlattım bak. Görev saymış olsa.
Bir de o şey toplama da var ya.
Zaten kolay basit arkadaşlar, bunlar 5'er tane. Hani 25 level olup hemen Hearthguard'da Lunaska'ya geçebiliyorsunuz, yani sıkıntı olmuyor. Şimdi Likan'a gidiyoruz hemen.
Sen görevciye git. Ben şey materyal arıyorum.
Açına oldu slotlar.
Ölmüyor lan bunlar.
Ölüyor ölüyor.
Vallahi hem değişik oldu ya arkadaşlar. Böyle <laughs> ilginç bir serüven oldu yani. Eğer bu serüven tutulursa böyle devam ederiz abi hiç. Zaten Ramazan abi böyle şeye meraklısı. Çok seviyor.
Aynen arkadaşlar.
Peşimi bir takarım onu. Ver yansın abi. Hadi bakalım gidelim. Bir yandan da Ramazan abi toplayıcılık yapıyor. Takılıyor kafasına göre. Hadi bakalım. Çat.
Aa dur lan seva atayım bize.
Ama bine biniyoruz da gidecek ki.
Olsun şimdi keserken.
Bittik oğlum görev.
Vallahi. Aa ölüyorsun lan dur.
Tamam, sıkıntı yok.
Ulan yanlışlıkla bineğe bindim anasını satayım.
<laughs> Hadi diğer yere gidiyoruz.
Oo staff çıktı. 26 Fire 5. Benimdeki kaçmış.
Şunların bir tipine baksanız arkadaşlar. <laughs> Bunu babası emzirmiş. Şok şok şok. Değişik değişik yaratıklar abiciğim.
Bak.
Vuruyor mu uzaktan?
Görüyor musun? Bayağı uzaktan vuruyor.
Oo çok iyi abi o zaman.
Bundan sonra full bununla vururuz.
Evet.
İyi de vuruyor. Bitti mi?
Tamam bitti oğlum, bu bitti.
Uçak ya.
Evet tamam. Evet arkadaşlar.
Seni kırmışlar.
Diğer bir slotumuz abi. Şöyle tiplere bakın.
Ama çok mana yiyor sanki ha.
He?
Şu elimdeki staff nasıl?
Güzel.
Ama şeyi düşük demeci falan.
Nerede çıkardın onu? Bak bu şey vurmuyor.
Buradan vuruyor lan.
Oğlum çok uzaktan vuruyor lan harbiden.
18 ya bu şeyi. Baksana ta buradan vuruyor. 2 atıyoruz bir de.
Çok iyi. Çat. Bitti görev.
Bitti.
Bak bunlardan onar taneymiş abi.
Buraya çekeceğim sonra.
Okey.
Değil mi?
Elimizde parlar hep.
Diyorsun.
He.
Ama sıfırdan serisi demedin mi sen?
Oğlum staff kaç para? Kalkıp GB koymayacağız.
Tamam.
Sadece staff.
İşte kastıktan sonra gidip artı 8 alırız bench pazardan.
Ya oğlum parayla ne alacağız? Yok mu sende?
Bende 9 var. Benimki zaten belli olmaz. Ben 9'u takabilirim evet.
Evet arkadaşlar bir slotumuz burası. Elder Troll. Çok yaratıcı abi. İnanılmaz. Bir yandan görev ke, bir yandan XP kasıyor ke. Çatı ke. Çatıda havuz ke. Parçalıyoruz ke. Bir troll slotumuz daha geliyoruz ve bundan sonra görevler bitiriyoruz. Hadi bakalım.
Keseceğiz mi daha?
Bir tane daha var.
Hı.
Görevleri bitirdik. Bakalım 25. Oo, bayağı görev daha açmış lan.
Hepsini yapacağız işte. Yapa yapa gideceğiz.
Tamam lan, tamam lan. Bu neymiş?
Bu ne? Bunu niye yapmamışız?
Aynen, o niye olmadı?
Arka sayfada kalmış.
Evet.
Tamam, şu şeyle verilenleri ver. Materyalle.
Veriyorum onların hepsini abi.
Bende 4 tane kalmış. Sende kaç tane var?
Dur. Bakayım bende var mı başka? Bunlar can yakar abi. İyi lan, çok vurmuyor ya.
Aynısına vuralım. Gel yanıma.
Hiç giremiyor.
Önce uzak skill'lerle başlayalım. Aa bak, ice vurunca yavaşlıyor. Önce ice vuralım, dur.
Tamam.
Çünkü ilk flame vurduk. Bak bekle. Bak bu yavaşlayacak. Bak gördün mü? Yavaş geliyor.
Yo.
Evet.
Bir daha atıyor.
Bak iyi bak. Bak yavaş geliyor, görüyor musun? Koşuyor lan. 5. Bu bitti. Tamam.
Bu da bitti. Skeleton şimdi.
Zombiler var burada oğlum. Mezarlıktayız zaten.
Aa doğru. Var galiba. Evet. Bak bunlar beşer taneymiş abi. Diğeri yanda hemen.
Zombiye hammerlar nerede?
Bunlar zor ölüyor lan. Çat. Vallahi öldürecek ha.
Biraz geriden vuralım. Gel gel, uzaktan skill'lerle vuralım bunları.
Evet, bitti zaten ya. Bitti.
Güzel. Şimdi buna gidebiliriz.
Bu barbar neymiş lan? Yürü abi. Kaç abi. Diğeri skeleton. Evet arkadaşlar, şimdi normalde ezik kasanların böyle globalde direkt derler ki 0.25 hesap kasılır. Abi bunun yeri burası. Skeleton. Adamla gelip burada bir parti yapıyor. 25 level'e kadar sizi burada kasıyor abi. O slotlardan bir tanesi burası. Eğer oyuna yeni başlayan olursa globale takip etsin. Ezik kasılır diye. Adam direkt buraya çağırıyor. Buraya gelmez için de yapmanız gereken şey haritayı açıp M'ye basıp M'ye basıyorsunuz. Altı iniyorsunuz. Şöyle sağ tıkla. Hemen bak burada skeleton var. Buraya tıklıyorsunuz bir kere. Ondan sonra şuradan go to diyorsunuz. O sizi ilerletiyor abi. Bilginiz olsun. Bitti bu da. Evet arkadaşlar, görevcimizi geldik. Şimdi bütün görevleri çat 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 amansız gibi verdik abi. Bu neymiş?
Gene bir tanesini unutmuşuz ha.
Aynen. Abi kıyafet ne kadar hoş oldu lan öyle. <laughs> Vallahi bu oyun yetmiyor ki.
Sen niye giymedin?
Ben MP verdim full.
Int ver int.
Arkadaş sıfırlayamıyoruz da ya.
Lan sıfır şey diyor. Neyse sıfırlar sonra.
Belli bir levele kadar sıfır diyor bu. Almıyor belki de.
Hiç kardeşim öyle demiyor ha.
Bilmiyorum ki ben de. Oo, bunlar zor ha.
Yeni bir slotumuz arkadaşlar yok lan. Ölür. Ölüyor baksana. Tek atmasın da. Yok lan ölür o.
Ağacı kesmişler, yarım bırakmışlar, gördün mü?
Hı hı. O kanka çöp atam deme bak, gebertirim ha.
Duruyor, alırsın sen o zaman.
Tamam. Hadi gel, bitti. Evet arkadaşlar, an itibariyle bir görev daha bitirdik. Şöyle çat çat verdik ve 28 level olduk arkadaşlar. İnanılmaz. Ve yeni staffımız da geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Taktık bakayım şuna kadar 31. Sıfırdan serimizin sonuna geldik. Magelerimiz abi Ramazan abi birlikte 28 level oldu. Onun da eline emeğini sağlık. Can abim benim.
Eyvallah.
Abi ne diyorsun bu duruma? Sence izlenir mi? Talep görür mü?
Valla izlenir herhalde ya. Çünkü sıfırdan serilerini seviyor arkadaşlar. Biz de onlar için emek sarf ediyoruz. Kendi asıl çarlarımızı bıraktık. Burada uğraşıyoruz. Ya bir like atsınlar, izlesinler. Başka bir şey istemiyoruz.
Bir takip etsinler.
Teşekkürler. Aynen.
Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gider ve keyif almışsınızdır. Yani devam etmemi istiyorsanız eğer yorumlarda belirtirsiniz ve içerik hakkında şeyleri açayım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani şunu yapsan daha güzel olur, bu içerik çek. Hani bana her zaman tüyo verebilirsiniz video hakkında. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Çok da fazla uzatmayalım. Kendinize çok güzel bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.